Yeniden birlikteyiz. N T V'ye Sorun Çalışma Hayatı programına hoş geldiniz. Her hafta bu saatte olduğu gibi T O B T öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç'la birlikte sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba Benel, hoş bulduk.
Şimdi Aralık ayına girdik hocam.
Evet.
İki ana başlık var malum.
Asgari ücret diyeceksin.
Asgari ücret diyeceğim, bir de memur emekli zamları.
Evet.
Bu konularda tabii sorular e, sıklaştı. E, Şimdi Arslan Dener'in şöyle bir Aslan Dener'in şöyle bir sorusu var. Asgari ücret görüşmeleri neden başlamıyor? Artış gecikir mi demiş.
Ee, başlıyor yani bu cuma günü bir toplantı olacak. Ee, şimdi o soruyu belki de şundan sordu Benel izleyenimiz. Ee, geçen hafta da söylemiştik hatırlarsan bu sene e, Türk İş Konfederasyonu Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısına itiraz ediyor. Aslında e, yapıda beş işçi, beş işveren, TİSK'in temsilcisi ve beş de hükümet temsilcisi var. E, şimdi biz her yıl gidiyoruz komisyona ama işte hükümetin işverenin dediği oluyor. Dolayısıyla artık biz bu sene gelmeyeceğiz gibi bir takım e, Başkanlar Kurulu'ndan kararlar da çıkmıştı. Daha sonra Sayın Bakan Vedat Işıkhan e, Türk İş'le görüştü. Bu konuda bir düzenleme yapacaklarını da söyledi. Şimdi bekleyip göreceğiz. Tabii o düzenlemeyi de yasal olarak, resmi olarak görmek istiyorlar. E, Cuma günü ne olacak? Cuma günü Türk İş katılacak mı, katılmayacak mı? Bunu bekleyip göreceğiz ama bildiğim kadarıyla Türk İş Başkanlar Kurulu,
Şu an belli değil mi hocam katılıp katılmayacağı?
yani Başkanlar Kurulu e, bir karar aldı. Eğer resmi bir şekilde bu yapıya ilişkin bir değişiklik olursa katılacağız diyorlar. Aksi takdirde katılmayacağız diyorlar. Ama her halükarda o gün bir temsilci muhtemelen e, Türk İş'ten gider, e, taleplerini iletir. Bundan sonraki toplantılarda ne olur onu bilemiyorum.
Zaten daha önceki yıllarda da ilk toplantıdan bir oran çıkmamıştı. Böyle bir gelenek yok.
Evet, evet. Zaten üç ya da dört toplantı oluyor. Ama bu hafta tabii kurulun yapısına ilişkin herhalde husus netleşir diye düşünüyorum ben de.
Evet. O zaman ilk toplantının bu cuma olacağını söyleyelim biz. En azından orada start alacak.
Evet.
Sonrasına bakacağız.
Evet, evet. Hı hı.
Peki bu memur emekli zamlarına ilişkin de aslında tabii oran e, bilmemiz imkansız. Biz sadece enflasyon farkını hesaplayabiliyoruz.
Tabii. Evet, tabii.
Üstüne bir refah payı olur mu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz onu.
Ama hani genelde sorular şöyle yoğunlaşıyor. Neden bu kez memurların alacağı memur ve memur emeklisinin zam oranı işçi emeklisinden daha yüksek diye?
E çünkü ha, evet, daha yüksek. E çünkü geçmiş iki yıl önce de tam tersiydi biliyorsun. Yani S S K ve Bağkur'un daha yüksekti memurlara göre. Bu tamamen toplu sözleşmeyle alakalı. Yani çünkü e, dört C emeklilerinin, yani memur emeklilerinin aylıkları memurlarda olduğu gibi toplu sözleşmeyle belirleniyor. E, iki bin yirmi altının ilk altı ay için yüzde on bir, ikinci altı ay için yüzde yedilik bir toplu sözleşme zammı var. Onun üstüne bir de enflasyon farkını koyunca Doğal olarak e, bu dönemde S S K ve Bağkur'un üzerine çıkacak gibi gözüküyor. Tabii son ay enflasyon ne olur? Geçen ay sıfır virgül seksen yedi geldi.
Evet.
Geçen hafta da konuştuk. İki hafta önce konuştuk bunları sizinle. Ee, üç Ocak'ta mı açıklanacak son e, Aralık ayı?
Evet.
O zaman netleşecek, göreceğiz tabii ki.
Evet.
Ama fark bundan kaynaklanıyor. Yani toplu sözleşme farkından kaynaklanıyor.
Toplu sözleşme e, zammı alıyorlar ekstra olarak memurlar.
Evet. Zam mı alıyorlar? Tabii ki.
Peki Sinem Andican diyor ki doğum izninin artacağı söyleniyor. Yasa değişecek mi?
Çok sayıda biliyorsun haber çıktı. Böyle haberler çıkınca bizim özellikle N T V'deki arkadaşlarımız radyo tarafı da hemen hocam ne oldu, çıktı mı yasa? Ee, insan bazen de şaşırıyor. Şimdi Çalışma Bakanlığı tarafına baktığımızda bununla ilgili bir herhangi bir e, işte yasa değişikliği, taslak, tasarı, öneri herhangi bir şey göremedim. Ama bu hususlar e, araştırdığım kadarıyla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından e, arzu edilen, düşünülen değişiklikler. Arzu edilen, düşünülen diyorum, daha henüz somutlaşmış bir şey yok. Ama e, yanılmıyorsam Sayın Cevdet Yılmaz'la da bunlar görüşülmüş. E, yeni yılda analık izninin bizim tabirimize artması bekleniyor. Yani muhtemel. E, şu anki haliyle biliyorsun doğum öncesi sekiz hafta, doğum sonrası sekiz hafta olmak üzere on altı hafta. E, en son çıkan haberler yirmi dört haftaya yükselecek şeklindeydi. Ben ona çok ihtimal vermiyorum hani bu konuda çalışan birisi olarak. Daha önceki haberlerde yirmi hafta civarındaydı. Muhtemelen yirmi hafta civarında bir analık izni iki bin yirmi altı için beklenebilir. Çünkü Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bunun üzerinde duruyor. Burada babalık izni mesela, o da on güne çıkıyor. Onu da hemen ilave edelim. Bir de şu var, yani çalışma hayatında kadın memuru, işçisi farklı olmamalı. İşte mesela e, kadın e, çalışan eğer memur ise ilk altı ay üç saat günlük e, işte süt izni alıyor. Ama S S K'lı ise bir buçuk saat. Şimdi bir de bunları eşitleyelim. E, herhangi bir eşitsizlik olmasın endişesi var. Bu da haklı bir endişe bence. E, bu şekilde bunların da düzenlenmesi ve yeknesak bir düzene geçilmesi elbette herkesi tatmin edecektir.
Peki Rüstem Uyanık, sigorta primleri artıyor mu? İşverenler için artış ne olacak demiş.
Yani arttı sayılır. Şöyle, Meclis Genel Kurulu'nda değil mi bu kabul edildi ama daha henüz resmi gazetede yayınlanmadı. Yani şimdi asgari ücret görüşmeleri sürerken tabii diğer yandan da bunu da ben sıklıkla belirtiyorum. Özellikle istihdamda kayıp yaşamamamız lazım. Ee, istihdamda kayıp tabii ki artan iş gücü maliyetleriyle ön plana çıkıyor. Şimdi e, Getirilen yasayla getirilen husus iki bin yirmi altı için uygulanacak ama işverenlerin ödediği bir yüzde on birlik malulük, yaşlılık, ölüm sigortaları primi var. Orada bir puan artışı öngörülüyor. Bu birincisi. İkincisi, e, hazine desteği var işverenlere, iş yerlerine, işverenlere demeyelim, iş yerlerine. E, bu beş puandı her yer için. Geçen yıl biliyorsun bunu imalat sanayi için yine beş olarak devam ettirdik ama dörde düştü. Şimdi iki puana düşüyor. Bu yüzde olarak daha yüksek bir meblağ e, gelecek. Bu bir tabii ki işveren maliyetleri için artış olacak. E, bir de özellikle beyaz yakalıların daha çok olduğu işletmeleri ilgilendiriyor. Bu yüksek ücret düzeylerini ilgilendiriyor. Prime esas kazanç tavanı dediğimiz bir şey var. Yani asgari ücretin yedi buçuk katı. En fazla bu yedi buçuk kat üzerinden siz sigorta primi kesebiliyorsunuz. Üstünden kesemiyorsunuz. Bu da dokuza çıkıyor şimdi. dokuz kata çıkıyor. Bu da işverenler için bir maliyet. Üçüncü bir kalem. Dolayısıyla evet önümüzdeki dönem e, bence işletmelerin şimdiden bütçe yapıyorlarsa e, bu kalemleri dikkate alarak e, bütçelerini ona göre ayarlamaları gerekiyor. İş gücü maliyetlerini yükseltecektir.
O zaman yine bir iş yeri sahibi sanırım Feyyaz Bey sormuş. O soruyla devam edelim. İş yerleri için destekler neredeyse bitti. Firmalar başka ülkelere gidiyorlar. İşsizlik ne olacak demiş. Bari asgari ücret desteği devam etse diye de bir dileği var.
Ha evet ya <laughs> dileği var. Aslında onu ben de dile getirdim geçen gün e, kendi yazımda. E, evet, asgari ücret desteği iki bin on altı yılından bu yana uygulanıyor. İlk çıktığında brüt asgari ücretin işte yüzde üçüne, beş virgül altısına tekabül ediyordu. İyiydi. E, ama geçen yıl e, bin lira olarak sabitlendi. E, umarım bu yıl devam eder. İş yerleri çünkü bu desteğe çok önem veriyorlar. Asgari ücret desteğine. Artan e, maliyetlerin bir kısmını en azından bu şekilde kapatalım diye. E, bu sene asgari ücret görüşmelerinde netleşir bu konu. Her yıl öyle oluyor. Destek devam etmeli bana göre. İzleyenimiz madem bir yorum yapmış ve istekte bulunmuş, katılıyorum. E, hatta e, bunun ilk çıktığı haliyle e, daha yüksek bir seviyeden verilmesi, yani bin lira değil de bin dört yüz bin beş yüz liralara ulaşması gerekir diye düşünüyorum.
Tufan Ertan, Bağkurlular için yedi bin iki yüz gün gelecek mi? Bu konuda çalışma var mı diyor.
E, bu konuda çok sayıda haber çıktı. E, geçtiğimiz yıl çıktı. Yani geçtiğimiz yıl başından itibaren aslında biz bunu sürekli konuşuyoruz. E, TESK hatta bu konuda değil mi? Bendevi Bey bu konuda çok e, demeçlerde bulunmuştu. E, bakanlığın da bu yönde açıklamaları oldu. Ama şu an için bir S G K'nın bu yönde yaptığı bir kanun çalışması, teklifi vesairesi yok. Umut edelim iki bin yirmi altı. Artık hep umutlarımızı iki bin yirmi altıya saklayacağız.
Peki iki bin yirmi altı dediniz. Ee, bir konu var ki onu iki bin yirmi altı gelmeden halletmek gerekiyor.
Neydi o?
Askerlik borçlanması.
Ah, <laughs> evet.
<laughs> Hayati İnanç demiş ki askerlik borçlanması yapacağım. Bu ay yapın dediniz.
Evet.
Ee, az kaldı.
Yayında söyledim onu, evet.
Ödemeyi geçirirsek bu avantajdan yararlanamaz mıyız demiş.
Yani güzel bir konu. Tekrar o zaman vurgulayalım. O biraz önce söylediğim primlerle ilgili yasa değişikliği içerisinde bu madde de var. Yani e, doğum borçlanması dışındaki diğer borçlanmalarda e, borçlanma tutarı yüzde otuz ikiden yüzde kırk beşe yükseliyor. E, o yüzden de ben bir an önce elinizi e, çabuk tutun, iki bin yirmi beşte askerlik borçlanmasını ödeyin dedim. Çünkü bir hesap yaptığımızda en düşüğünden yatırsa bile vatandaş, diyelim ki beş yüz kırk günlük on sekiz aylık bir askerliği var, yüz elli bin liraya yakın bir fark çıkacak. Ha burada endişesi olmasın, bu ay içerisinde başvurursa e, hakkı baki, ama bir ay içerisinde ödeme koşulu var burada. Yani kendisine bu borç tebliğ edildiğinden, edildiği tarihten itibaren bir ay içerisinde ödemesi gerekiyor. Bazen soruyorlar işte bunu taksitle ödeyebilir miyiz ya da vadelendirebilir miyiz diye. Öyle bir durum söz konusu değil. Bir ay içerisinde ödemeler lazım. Ama başvuru tarihi önemli. Dolayısıyla ay sonuna kadar başvurursa e, bu farktan etkilenmeyecektir.
Başvuruyu kaçırmasınlar.
Başvuruyu kaçırmasınlar.
Bir ay içinde de ödesinler.
Ödesinler, evet.
Hasan Uzun, iş yerinde rapor kesintisi yapıyoruz. Bu konuda idari ceza riski var mı diye sormuş. Geçici iş göremezlik ödeneği ne kadar diye de eklemiş.
Şimdi rapor kesintisi bakın şöyle, e, eğer iş yerinde maktu aylık uygulanıyorsa, yani nedir diyecek şimdi izleyenlerimiz maktu aylık, o şu, yani siz e, her ay için çalışanınıza otuz günlük ücret tutarında ücret ödüyorsanız biz buna maktu aylık diyoruz. Ama işte ne bileyim Şubat ayında yirmi sekiz gün ödediniz, diğer ay otuz gün ödediniz, bir başka ay otuz bir gün, Mart'ta mesela otuz bir gün ödediniz. O zaman maktu aylıktan çıkıyorsunuz. Yani günlük ücret esasında. Şimdi günlük ücret ödemesi varsa e, rapor parası kesilebilir. Ama maktu aylıkta, yani otuz gün üzerinden ödenen aylıkta ilk iki gün kesemezsiniz. Keserseniz bu ileride tespit edildiğinde size ceza, idari para cezası olarak döner. Ki bizim müfettişlerimizin de en çok dikkat ettiği hususlardan birisi budur. İki günden sonra üçüncü günü kesilebilir. Çünkü üçüncü günden itibaren S G K devreye giriyor. Yani geçici iş göremezlik ödeneğini de onun için sormuş izleyenimiz. S G K kişinin ayaktan tedavilerde son doksan günlük ücretinin ortalamasını alıyor, günlük ücretini buluyor. Onun yarısını ayaktan tedavilerde, üçte ikisi, üçte ikisini de ayakta, düzeltiyorum, üçte ikisini ayaktan tedavilerde, yarısını yatarak tedavilerde ödüyor. Dolayısıyla e, üçüncü günden sonra evet kesilebilir. Zaten S G K ödemeleri devreye giriyor.
Peki.
Şule Kaynar, iki bin bir yılı sigorta girişim yapıldı. iki ay yatırılmış. Emeklilik için hangi koşullar geçerli olacak demiş.
Yani iki ay yatırılsın önemli değil ama burada e, emin olunması gereken husus bunun staj vesaire olmaması. Yani e, sadece kısa vadeli sigorta kollarına yatmışsa e, iş değişir. Ama biz diyelim ki uzun vadeli kollarda dahil tam sigortalılık yapılmış. Bu durumda e, izleyenimiz kadın sigortalı olduğu için elli sekiz yaş ve yedi bin prim günü koşullarına tabi.
Şule Hanım elli sekiz yaş, yedi bin günde prim ödeyecek.
yedi bin, evet.
Peki. Son bir soru sanırım. Kıdem tazminatı yeni emeklilik sistemiyle yara alır mı? Çalışanlar endişeli demiş Ekrem Taner.
Yeni emeklilik sistemiyle neyi kastediyor izleyenimiz bilmiyorum. Öyle bir emeklilik sistemi değişecek diye bir şey söz konusu değil ama orta e, vadeli planda biliyorsun bu tamamlayıcı emeklilik sistemi e, devreye girecek deniyor üçüncü şeyde. O tamamen bizim e, zorunlu sosyal sigortanın dışında bir şey. Ama onda bile kıdem tazminatını ilgilendiren bir husus yok. İşleri rahat olsun, bu soruyla çok karşılaşıyorum yürürken, okulda, sokakta, her yerde. Kıdem tazminatımız yanacak mı diyorlar. Öyle bir şey söz konusu değil.
Henüz o konuda da zaten net bir çalışma da yok.
Yani aslında bir taslak vesaire var e, belki ama e, yine de kıdem tazminatına dokunulmayacak diye biliyorum.
Peki. Çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta devam etmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Bize sorularınızı her zaman N T V'ye sorun et n t v nokta com nokta t r adresinden iletebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.